Kaçabileceğini sanıyorsan koş. Sana inanmalarını bekliyorsan anlat. O seni gözüne çok uzun zaman önce kestirdi. Sen küçücük odanda yalnızlığına yakınırken seçmişti seni. Neye benzediğini biliyor ama anlatamıyorsun değil mi? O halde ben anlatayım. Siyah bir gölgeden ibaret. Sadece bir gölge. Göz bebekleri yok ama seni görebiliyor. Uyumak için gözlerini her kapadığında onun bakışlarını üzerinde hissediyorsun. Başka bir yüz ifadesi yokmuşçasına her daim gülümseyen dudakları daha da korkutuyor. Bazen kulağına fısıldıyor ama sesini duyuramıyor. Sana dokunmaya çalışıyor ama bunu başaramıyor. Umarım bunu hiçbir zaman başaramaz. Çünkü bir kere tenini hissederse bir daha asla bırakmayacak. Onun gerçek olmadığına inandırmalısın kendini. Çünkü gitgide burada daha çok zaman geçirmeye başladı. Kurtar kendini. O her zaman arkanda ve her geçen saniye biraz daha yaklaşıyor.